Gelelim ten ürünlerinden devam edeceksem bir tane BB kremi. Bu çok Missha'nın meşhur olan bir BB kremi. Özellikle yazın içerisinde dediğim gibi güneş koruma faktörü olan ürünlere yöneldim. Bunu da daha önce kullanmıştım zaten. Gayet kapatıcı bir BB krem. Benim rengim 13, en açık renk olan Bright Beige diye geçiyor. Ama bu 13 numaranın sadece böyle küçük boyu var. Ama şöyle söyleyeyim size, ben Missha'nın mağazasında bir tarafıma bu 13'ü sürdüm. Bir tarafıma da büyük boyunun en açık rengini sürdüm. Onun da böyle biraz da gri bej gibi bir rengi olduğu için ciltte sürdükten sonra bütünleşiyor. Hani o bile olmuştu neredeyse. Bu her zaman burada stokta da olmuyor. Eğer ten renginiz bana yakınsa diğeri de size olacaktır. Ben daha önce zaten onu kullanmıştım. Ama şimdi böyle biraz bir tık daha böyle aydınlık durmasını istediğim için biraz daha açık renk olanı aldım. Ama yani neredeyse aynıydı. Yani çok sürdükten sonra çok bir şey fark etmiyordu iki taraf arasında. Ben bir de biraz çantamda da bunu taşırım diye düşünerek, bilerek aslında küçük boyunu da aldım. Çok hafif yapılı değil ama ben bunu daha az ve geniş bir alana yaydırarak uyguladığım için cilt izlerini daha güzel kapatıp biraz daha diğer BB kremlere göre kalıcı olduğu için aldım. Yine aldığım diğer bir ten ürünü. Bu da şöyle göstereyim. Radiance Fit isimli Missha'nın SPF 50 koruma faktörü içeren bir cushion fondöteni. Hemen şöyle göstereyim size. Şöyle geliyor. İçerisinde şöyle kendi aynası var. Bir pufu var. Aldıktan sonra denedim birkaç kere. Dedim ki ben neden sadece cushion kullanmıyorum ki? Çok konforlu, yanında taşıması çok kolay, yenilemesi çok kolay. Pıt pıt sürdüğünüz zaman ne eliniz pisleniyor, ne elinizdeki bakteriler yüzünüze geliyor. Aynası var, her yerde her an böyle çıkarıp tazeleyebilirsiniz. Hem makyajınızı bozmuyor. Gerçekten bu cushion'lar neden tekrar popülerliğe gitti ki bilmiyorum. Şeyi hatırlıyorum ben. Japonya, Kore seyahatimiz olmuştu bizim bir Efe doğmadan önce. Orada mesela metroda, sokakta, neredeyse yürürken bile tüm kızlar böyle. Yani herkes sürekli, özellikle metrolarda herkesin elinde herhalde bir yerden bir yere giderken yenilemek için uygun bir zaman olarak görüyorlar. Herkes cushion'larını tazeliyordu. Mesela düşünüyorum bir yerde metroda veya bir yerde aynı anda aynayı tutup aynı anda bir yandan yüzünüze fondöteninizi yenilemek, kapağını kapatmak, o sırada elinizi önce dezenfekte edeceksiniz, sonra elinize bulaşanı sileceksiniz falan, çok gerçekten zor. Eğer ki bu arada retinol kullanıyorsanız ve makyaj yapıyorsanız bence yani şu çok çok mantıklı bir şey. Benim de bu kadar buna yükselmemin sebebi güneş koruyucuyu gün içinde makyajımı bozmadan yenilemenin en kolay yolu olması. Mesela alıp böyle güneş koruyucu Makyajımın üstüne de tabii ki yeniliyorum. Ama o zaman illaki yanımda ekstra kapatıcı taşıyorum. Allığımı taşıyorum tekrar sürmek için. İşte dezenfekte etmek için önceden elimi işte antibakteriyel ıslak mendilimi taşıyorum. Bir sürü bir sürü şey taşıyorum. Şimdi bunu sürdüğüm zaman üstüne sadece azıcık bir allığımı yenilesem yetiyor. Böyle gerçekten güzel bir bitişi var. Şöyle açıklıyor kendisi de: 48 saat kalıcı aydınlık etki sağlayan mat bitişli cushion Fondöten. Gerçekten aydınlık bir etki sağlıyor. Mat bitişli dediği hani evet böyle cıvık cıvık bir bitiş yok. Ama böyle mat bitişi de bence çok yok. Benim mattan anlayışım daha böyle çok mat bir herhalde. O yüzden bana bu açıkçası çok mat gelmedi. Mat vaatte bulunan ürünleri ben yazın kullanmayı biraz daha çok seviyorum. Çünkü üzerine pudra uygulamama gerek kalmıyor. Nemli bitişli ürünler biraz daha cıvık cıvık oluyor. Bir de terliyoruz. Böyle yüzümde biraz kayıyor gibi hissediyorum. Üstüne pudra uygulasam, üzerine pudra uyguladığım bir makyajın üstüne tekrar makyajımı tazelemekten hiç hoşlanmıyorum. O yüzden bunu ince bir katman cildime uygulayıp atıyorum 3 saat geçtikten sonra güneş koruyucumu yenileyeceğim zaman da tekrar üstüne böyle bundan uygulayınca böyle o cakey görüntü pek olmuyor. Yani ve kat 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 hissetmiyorum kendimi. Evet, şimdi makyaj ürünlerine geçelim. Herkesin bildiği ve ününü gerçekten hak eden şu Juicy Pang'in allıklarından şu highlighter olanını aldım ben. PK01 rengi. Ben çok beyaz tenli olduğum için çok kendi cildime göre highlighter pek bulamıyorum. Ya açıkçası aşırı böyle araştırmadım. Ama genelde biraz daha sarı alt tonlu oluyor ya aydınlatıcılar. Bu ama hiç öyle değil. Böyle gerçekten pembe beyaz alt tonlu. Hemen uygulayayım mı bir tane kamerada? Şöyle azıcık sürdüm. Birazcık kaşıma da geçiyorum. Böyle bir aydınlat. Çok belli olmadı sanki ama görüyor musunuz? Bir belli olmuş ya. Tatlı bir aydınlık verdi. Yani bu tarafımda o kadar yok mesela. Güzel. İşte böyle yazın tatlı olur diye düşündüm. Çok söyleyecek <laughs> bir şey yok. Diğer bir aldığım ürün de yine Juicy Pang'ten, Juicy Pang'in şöyle biraz daha bronzumsu, gül kurusu gibi içinde minik minik simler olan bir rengini aldım. Biraz böyle bronz bir rengi var bunun. Yazın güzel olacağını düşündüm. Biraz ışıltılı olması da güzel. Bir de bunlar böyle çok kolay elle de uygulanabildiği için hiç böyle fırça bir şey istemeden işte yanımda makyajımı tazeledikten sonra üstüne de mesela bu allığı uygulayabilirim diye düşündüm. Çok az mı sürdüm? Çok kameraya yansımadı galiba ama bakayım. Güzel görünüyor. Doğal bir allık. Bir allık daha aldım. Bu da çok güzel. Bunu aşırı beğendim. Aslında bunu esas böyle yanımda taşımak için diye düşündüm.
Çünkü yani makyajı tazelemek çok önemli bence. Yanınıza taşıdığınız şeyler de önemli. Kolay uygulanabilir olması lazım. Çok akmaması lazım. Juicy Pang'in Jelly Blusher'larından hangi renkmiş bu? PK01 rengi bu da. Bu biraz daha pembe alt tonlu bir renk. Zaten PK'lar genelde pink'ten geliyor sanırım. Pembe alt tonlu oluyor. Bunu da denedim tabii ki. Şöyle bir allık ama var ya, o kadar güzel kadifemsi böyle yumuşacık bitişi var ki. Bunu da süreyim hadi. Uygulaması aşırı kolay. Şöyle pıt pıt yaptınız bitti işte yani. Çok güzel böyle bir gül kurusu gibi bir pembe renk. Çok güzel. Çok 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 beğendim. Gerçekten harika bir allık bence. Ben zaten allık çok severim. Bunu da çok beğendim. Toz allıklardan birazcık uzaklaşıyorum. Bunun da bu arada çok parlak bir yapısı yok. Bir tık böyle hani kadifemsi bir bitişi var. Mesela diğer şunlara göre biraz daha kalıcı bir allık. 1, 2, 3, 4 tane de dudak ürünü almışım ama hak ettim. Şöyle ben son zamanlarda cilt bakımı ve makyaj olarak hep böyle bitirdikçe alıyorum. Ay, gözüme bir şey kaçtı. 2-3 tane de ruj bitirdiğim için bunları böyle gönül rahatlığıyla alabildim. <laughs> İlk önce en beğendiğimden başlayacağım. Tint gloss arası bir ürün. Bunu da hatta uygulayayım. Güzel bir kokusu var. Şöyle azıcık süreyim. Yani tam gloss deseniz değil, tint deseniz değil. Gerçekten çok çok tatlı bir rengi var. Böyle aslında burada yoğun duruyor ama biraz saydam bir ürün olduğu için, yani yarı saydam olduğu için renginin koyuluğu dudakta daha açık duruyor ve böyle ben bunu hafif tint dediği için allık olarak da kullanıyorum. Böyle böyle sürüyorum. Çok güzel oluyor. Kendimden geçiyorum. <laughs> Çok tatlı. Yanağıma da kullandığım için de yine yanımda taşımaya uygun. Her şeyi de yanımda taşıyasım var. Bir dünya yanımda taşımak istiyorum. Yine az öncekine benzeyen bir de şöyle bir ürün aldım. Artık bunu dudağıma süremeyeceğim. Yüzümde yer kalmadı. Bu da çok güzel, tatlı, biraz daha şeftali alt tonlu böyle bir mercan rengi gibi. Şöyle göstereyim. Aslında bununla bir öncekinin yapısı benziyor. Ama diğeri biraz daha dudakta daha gloss'a benzer duruyor. Yani gloss tint arası gibi. Yani dediği kadar var. Bir tane de şöyle mat bir ruj aldım.
Bu aralar açıkçası buna çok elim gitmiyor. Biraz daha sonbahara doğru severek kullanacağımı düşünüyorum. Yine arada böyle daha toprak tonlarında makyaj yaptığımda yine kullanabilirim. Bunların zaten yapısı inanılmaz. Bence bunlar yani köpüksü, kalıcı, kadifemsi harika rujlar. Harika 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 rujlar. Daha önce de iki tane rengini hatta Kore'den alıp kullanıp bitirmiştim. Şu anda bunların ülkemizde de olması büyük şans bence. Buna benzer yapısı olan, ya bilmiyorum yeni yeni çıkıyor markalarda ama o eski likit matların ağırlığı kesinlikle yok. Yani mat ama dudağınızda köpük gibi duruyor ve çok kalıcı. Kurutmuyor. Benim rengim ND01. Bu böyle soğuk bir nude. Sıcak nude'lar bende çok iyi durmuyor. Soğuk alt tonlu olduğum için böyle biraz sanki dişleri sarı gösteriyor ve ten rengimle oturmuyor tam olarak. Bu böyle biraz gördüğünüz gibi bir ya çok soğuk olmasa da yani soğukla sıcak arası böyle güzel bir dengede. Hafif pembelik de var içinde. Diğer bir aldığım ürün de, bunu ne zamandır istiyordum ama ne zaman bir Missha'dan bir şey alacak olsam ürün stokta olmuyor. Honey Milk isimli bu dudak yağı. Çok tatlı gördüğünüz gibi. Netleme sıkıntısı var. Ha, netledi. Bir anlık bir netledi. <laughs> Gördünüz mü? Şöyle bir aplikatörü var. Bunu çok fazla rujların üzerine kullanmamaya karar verdim. Çünkü sonuçta bu pembe oluyor ve bu tekrar içine girince içerisindeki rengi de değiştireceğini düşündüm. Bunu o yüzden böyle gece yatmadan önce falan kullanacağım. Çünkü böyle gerçekten böyle cam gibi yapıyor. Pek hiçbir renk vermiyor ama nemlendirmesi çok güzel. Böyle gerçekten neme doyduğunu hissediyorsunuz dudağın. Dudak ürünlerine, dudak ve yanak ürünlerine zaafım var ya. Çok seviyorum. Çok içime sinen bir alışveriş oldu. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.